P H P kullanarak oluşturacağımız projeye öncelikle biraz göz atalım. Projemizin ismi P H P proje olacak ve bu projenin bir ziyaretçi tarafı, bir de yönetici tarafı olacak. Ziyaretçi, yani standart kullanıcılar siteye girdiği zaman site içerisinde navigasyon, yani bir menü ve içerik görecekler. Bunlar sadece benim izin verdiğim alanda yer alabilecek. Yani ziyaretçi ben hangi sayfaları herkes görebilir diyorsam sadece o sayfaları görebilecek. Diğer tarafa geldiğimde ise bir yönetici ekranı olacak. Yönetici ekranına da herkesin girememesi için öncelikle bir kullanıcı adı parola, yani bir login ekranı karşımıza gelecek. Login ekranında gerekli bilgiler doğru girildikten sonra bir sonraki sayfa açılacak ve bu sayfada içerik yönetimi, yeni kullanıcı tanımlama ve çıkış gibi linklerim olacak. Bu linkler içerisinden içerik yönetimi linkine tıklayarak içeriği yönetebilecek, buradaki alt navigasyonları görebilecek ve sayfaları yönetebileceğim. Aynı zamanda istediğim gibi bir önceki ekrandan da yeni kullanıcı tanımlayarak farklı kişilerin de yönetici olmasını rahatlıkla sağlayabileceğim. İşte bu proje benim P H P ile yönetilebilir bir site yapmak için uygulayacağım proje olacak.